Taha Akyol, Karar Gazetesi. Putin mecbur kalmış. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Batı'ya öfkesi Putin'le dostluğu güçlendirdi. Rusya doğalgaz sevkiyatını kestiği için Avrupa'nın soğuk bir kış geçirecek olmasını Erdoğan şöyle yorumladı. Avrupa ektiğini biçiyor. Sayın Putin'e karşı Avrupa'nın yaptığı uygulamaları ister istemez Putin'i onlara karşı siz böyle yapıyorsanız ben de böyle yaparım noktasına getirmiştir. Sanki Batı durup dururken Rusya'ya yaptırımlar uyguluyor. Kaldı ki Erdoğan başlangıçta Batı'yı ve NATO'yu Ukrayna konusunda Rusya'ya sert tepki göstermiyor diye eleştiriyordu. Hacivat Karagöz cümbüşü. Rusya-Ukrayna gerilimi 2010'lara kadar gider. 2019'da Zelenski'nin hür seçimlerle iş başına gelmesiyle Rusya'nın tehditleri başladı. Batılılar Putin'i işgalden caydırmak için yaptırım açıklamaları yaptılar. Doğu Avrupa ve Balkanlarda ABD ve NATO üslerini takviye ettiler. 8 Aralık 2021'de Biden ve Putin telekonferansta 2 saat görüştüler. Beyaz Saray'ın açıklamasına göre Biden, Rusya'nın Ukrayna'da askeri gerilimi artırması durumunda ABD ve müttefiklerinin güçlü ekonomik ve diğer önlemlerle yanıt vereceğini açık şekilde dile getirdi. Bu uyarılara rağmen Putin 64 kilometre uzunluğundaki bir askeri konvoyla 24 Şubat 2022'de Ukrayna'yı işgale başladı. Ertesi gün Cumhurbaşkanı Erdoğan şu açıklamayı yaptı. Bizim bugüne kadar NATO'nun tavrıyla alakalı tavrımız çok net, açıktı. Yani sıradan bir kınama cümbüşüne dönmemeli. Daha kararlı bir adım NATO'nun atması gerekirdi. Hacivat Karagöz cümbüşüne döndürmemek gerekir. Erdoğan'a göre her durumda sorumlu olan Batı'dır. Önce cümbüş yaptığı için, şimdi yaptırım uyguladığı için. Putin ve Putinizm. Tabloya gerçekçi bakabilmek için iki unsuru dikkate almak gerekir. Biri Putin, Putinizm, öbürü Türkiye'nin Batı ile ilişkileri. Putin, seçimli otoriter sistemler denilen antidemokratik rejimlerin tipik örneğini oluşturan otokrat bir liderdir. Putinizm, Rus Slav milliyetçiliğinin ve Rus imparatorluk kültünün de lideridir. Ukrayna'yı işgalinden 3 gün önce yaptığı uzun ulusa sesleniş konuşmasında Rus imparatorluk geleneğini savundu. Daha çok Lenin'i, daha az Stalin'i eleştirdi. Sebebi Sovyet rejimini halklar kavramını kabul ederek Ukrayna Sovyet Cumhuriyeti'ni kurmuş olmalarıydı. Halbuki Ukrayna kan ve aile bağlarıyla Rusya'nın parçasıydı. Putin, Ukrayna milletine bunu size göstermeye hazırız diyordu. 3 gün sonra Ukrayna'yı işgale başlayacaktı.
Muhaliflerini susturması, bazıları suikastle ve zehirleterek öldürtmesi, yarattığı oligarklarla piyasayı ve kaynak dağılımını kontrol etmesi Putinizmin diğer bir özelliği. Batı sorunlar, imkanlar. Batı ile elbette sorunlarımız var. Kıbrıs sorununda Türkiye'nin ve KKTC'nin uluslararası belgelere dayalı haklılığını kabul etmemeleri, ABD'nin Suriye'de Kobani olayından sonra PKK-YPG'yi desteklemesi, Doğu Akdeniz'deki yalnızlığımız, terör kavramının hukuki tanımında anlaşmazlık, liste uzatılabilir. Fakat Erdoğan'ı Batı'ya karşı sert tepkiye sevk eden bir faktör, Batı'nın hukuk, özgürlükler, kuvvetler ayrılığı gibi konularda yaptığı sürekli eleştirilerdir. Erdoğan'ın AB'ye Haçlı İttifakı diye tepki göstermesinin sebebi, Cumhurbaşkanlığı sistemi referandumunda propaganda toplantıları yapılmasını Hollanda ve Almanya'nın engellemesiydi. Dış politikayı iç politika için kullanınca bu sorunlar daha keskinleşiyor. Batı ile her zaman sorunlarımız oldu. Fakat hükümetlerimiz bu sorunları diplomatik kanallarda tuttular. Büyümemesine özen gösterdiler. Batı'dan iktisadi, siyasi, askeri, stratejik destek almayı ihmal etmediler. Erdoğan'ın ilk 10 yıllık iktidarı da böyleydi. 10 yıldaki ekonomik gelişmede Batı ile ilişkilerin, AB reformlarının ve Batı sermayesinin katkısı çok büyüktü. Batı'nın hukuk eleştirileri karşısında Putin'e gereğinden fazla yaklaşmak ve S-400'ler almak bir alternatif oluşturamadı. Eksen kayması kuşkularını büsbütün körükledi. Hiçbir işe yaramayan S-400'leri alıp son derece önemli F-35'leri kaybetmek bütün sürecin simgesidir. Türkiye, Batı ile ilişkilerinde asli eksene dönmeli. Batı kimliğini soldurmamalı. Batı ile sorunların bu avantajla yönetmelidir. Bütün tarih ve iktidarın başarılı ilk 10 yılıyla soruların ağırlaştığı başarısız ikinci 10 yıl bunun kanıtıdır. Not: tatilde olduğum için yazılarıma kısa bir süre ara veriyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi daha fazla köşe yazısı dinlemek için kanalıma göz atabilir, dilerseniz abone olabilirsiniz. Videolarımdan ilk siz haberdar olmak isterseniz bildirimleri açmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.